Şimdi gelelim dananın kuyruğuna. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerine. Sayın Cumhurbaşkanı, sen de okumuşsundur, uçakta verdiği röportajda bu anayasa değişikliği işte benim adaylığım için falan değil, benim adaylık derdim yok. Türkiye'miz daha iyi olsun diye. Şimdi ben uzunca bir zamandır Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha aday olmamak yönünde de kafasında bir fikir olduğunu ve bununla ilgili tam da bir geçiş süreci planlaması yapamadığı için bunu hayata geçirmekte biraz tereddüt ettiğini ama aslında kafasındaki planın nedense bu olduğunu düşünüyorum. Yanlış bir analiz yapıyor olabilirim ama benim kafamdaki analiz bu. Bugün bunu söyleyince dedim ki ya acaba hakikaten bir post Erdoğan tasarımı mı yapmaya çalışıyor? Bunu da Türkiye için değil ha, AK Parti için yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Yani AK Parti devam etsin. AK Parti'nin iktidarı kendisinin olmadığı bir sistemde de devam etsin. Fakat Cumhurbaşkanı özellikle son 10-15 yılda yol arkadaşlarını o kadar çok gönderdi ki, uzaklaştırdı ki çevresinden. Post Erdoğan dönemi AKP'si için bir tasarım yapması zorlaştı. Aday olmayacağı ve bir başkasının aday olacağı durumda 5 tane isim belirledim. Birisi Bilal Erdoğan. Bilal Bey'in son dönemde Filistin çıkışlarıyla yaptığı mitinglerle, medyaya ufak ufak vermeye çalıştığı şu aralar röportajlarla, Etnospor Festivali'yle falan kendinden bir siyasi persona yaratma çalışması içinde olduğunu biliyorum. Basında böyle ilişkileri var, küçük küçük PR yapmaya başladı falan. Zaten de Erdoğan soyadından getirdiği bir gücü de var. Diğeri damat Selçuk Bayraktar. Ama Selçuk Bayraktar'a damat versek sadece haksızlık etmiş oluruz. Çünkü hem MHP mahallesinde hem İYİ Parti mahallesinde hem CHP'nin özellikle Atatürkçü Ulusalcı mahallesinde bir başarı hikayesi olarak görülen gençlik arasında gerçekten de bir alkışı hak eden, sevilen bir isim. Küresel bir bakışı olan Robert Kolejli, MIT'li falan dünyada birçok noktada yatırımları olan bir isim Selçuk Bayraktar. Onun da bir ofis kurduğunu, mesela İlke Vakfı'ndan falan bazı düşünce ve kanaat önderlerini kendi ekibine, küçük kadrosuna katmaya çalıştığını, basınla yeni yeni ilişkiler geliştirmeye çalıştığını duyuyorum. Üçüncü isim diğer damat Berat Albayrak. Ben onun hikayesinin bittiğini düşünenlerdenim ama birçok kişi Berat Bey'in hala bir şansı olduğuna inanıyor. Elinde çok büyük bir medya grubu var. Bu medya grubu ne kadar daha onun elinde kalmaya devam eder bilmiyorum ama aldığı yaralara rağmen bence çok yara aldı. Yani istifa süreci, görevden gönderilmesi falan çok trajikti kendisi açısından. Haberi bile yapılmadı. Yani kendisinin sahip olduğu medyada bile haberi yapılamadı. Ben ama yine de onun da bir hevesi olduğunu, bir çalışması olduğunu duyuyorum. Diğeri Hakan Fidan, bence son dönemlerin yıldız ismi, yükselen ismiydi. Araştırmalarda ufak ufak varlığını ölçmeye başlamıştık, görüyordum ben.
Çok ilginç bir kariyeri var. TSK içinden geliyor, istihbarat şeyi var, işte efendim büyükelçiliklerde danışmanlık, yurt dışı tecrübesi var. Şimdi de Dışişleri Bakanlığı. Ama sanki Erdoğan ailesiyle ve bugünün MİT yönetimiyle arasında bir gergin hat varmış gibi hissediyorum. Ve yükselmekte olan Hakan Fidan'ın son dönemde ufak da olsa rüzgarının sönmeye başladığını görüyorum ya da söndürülmeye istendiğini görüyorum. Bütün bu isimlerin dışında da ya o olmaz, o olmaz, o olmaz. Çünkü o olursa öbürü kırılır, öteki olursa öbürünün canı sıkılır, öbürü olursa ailenin içinde tartışma çıkar. Biz en iyisi bir akil adama gidelim, Aksaçlı'ya. Bu işi Numan Kurtulmuş'la çözelim diyecek bir akıl da var mı? Veya da Numan Bey kendi kendine mi o kişi ben olabilirim diye bir ufak ufak bu işin siyasi iletişimini yapmaya mı başladı? Önce bu benim değerlendirdiğim notlar aldım, gördüm. Senden de bir hem Erdoğan aday olur mu, olmazsa ne olur analizi rica edeceğim. Arkasından da aynı soruyu CHP'nin olası 3 ismi için soracağım sana Hakan'cığım.
Şimdi sırayla gideyim.
Tamam.
Erdoğan aday olur mu olmaz mı mütalası yaptım. Şimdi Erdoğan'la ilgili şunu söyleyeyim. Siyaseten, icraat olarak filan. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Fakat Erdoğan'ın enteresan özellikleri var. Bir tanesi anket olayının önemini bilen ve çok kullanan bir insan. Onun belediye zamanlarından da bilirim, anketler yaptırırdı. Bizim sektörden onunla çalışan arkadaşlarımız vardı. Hatta parti kurmadan önce bile birkaç tane kendi siyasi görüşüne yakın kişiye araştırma şirketi kurdurttu. O kadar ki iktidara geldikten kısa bir süre sonra da belediyeler, normalde bildiğin belediyeler hangi partiden olursa olsun araştırma şirketlerine anket yaptıramıyorlardı. Yaptırdıkları anketleri de başka kalemlerden fatura kesilebiliyordu. Bunlar bizim de başımıza geliyor. Yani danışmanlık faturası kesiyorduk. Anket kesilemiyordu. Yasa çıkarıp belediyelerin anket yaptırabileceği yasaları bile çıkar. Şimdi ankete meraklı birisi. Dolayısıyla kendisinin ne yapıp yapamayacağını o gözleyecektir. Yani bu oy oranlarını, bunun Cumhurbaşkanlığı seçiminde adaylıklar, aday olursa ne olur, olmazsa ne olurlara nasıl yansıyacağını bakacaktır. Eğer anketlerde aday olduğunda kazanma ihtimalini zor görürse evet aday olmayabilir. Çünkü 23 yıldır seçim kazanan bir insan olarak siz son seçimde seçim kaybederek jübile yapmayı tercih edersiniz. Jübile yapmayı mı tercih edersiniz? Ya da Kendisi yerine birini gösterdi. Kaybetse de o kaybetti diyerek kaybetmesini tercih edeceğini düşünürsünüz. Dolayısıyla Erdoğan anketlere bakarak karar verecektir. Birinci tahminim bu.
Peki.
İkincisi, bu kararı verirken de şöyle bir açmazda da kalabilir. Kendisi aday olursa ihtimal olacak mesela. Kendisi aday olmazsa hiç ihtimal yok yaklaşımı olursa mecbur kalabilir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili şey bu. Aday olup olmamasıyla ilgili. O anketlere bakarak karar verir. Mesela o yüzden bugün erken seçimi de zor görüyorum. Çünkü bugün anketlere bakarak karar verecek olsa ne kadar zor olduğunu görür. Mutlaka
Yani sen diyorsun ki AK Parti bugün anket, yani bugün erken seçime gitse Erdoğan seçimi kazanamayacak durumda, öyle mi?
zor diyorum. Evet, çok zor.
Zor, zor diyorsun.
Yani Cumhurbaşkanı sorusu yok, birkaç aydır sormuyorum. Çünkü adaylar belli değil falan. Çok karışık ortalık. Ama dolayısıyla biliyorum, genel oy dağılımından da biliyorum. AK Parti'nin oy potansiyelini biliyorum, MHP'yi biliyorum ve diğer partileri biliyorum. Çok zor bir seçim. Bugün seçim olsa zor. Mutlak ekonomide bir toparlanma bekleyecektir. Ne bileyim başka bir başarılar bekleyecektir filan. Şimdi diğer senin saydığın 5 adaya gelince, yani kendisi aday olmazsa bu 5 kişiden kimin olma ihtimali var konusuna gelince, istersen 5'ini de not aldım, senin söylediklerini de not aldım. Kısa kısa. Birer ikişer kelimeyle avantajlarını söyleyeyim siyasi anlamda bu kişilerin.
Tamam.
Şimdi birincisi Bilal Erdoğan masum ve dürüst bir izlenim veriyor. Yani uyandırdıkları algıyı söylüyorum size. Dezavantajlarını da isterseniz söylerim de mesela hitabeti yeterli değil. Ne bileyim ikna kabiliyeti ne boyutta sıkıntı olabilir AK Parti gibi gibi bazı şeyleri eksik ama dürüst ve böyle samimi bir izlenim bırakması onun avantajı. İki, Selçuk Bayraktar dediğin gibi mesleki ve milli savunma sanayine ciddi katkıları nedeniyle evet çok ciddi başarıları var. Fakat burada şöyle bir olay var. Kürsü tecrübesini bilmiyoruz. Yani ben bir kere kürsüden dinlemem lazım ki yapabilir mi yapamaz mı diye hani bir kanaat belirteyim. Ama evet adaylardan birisidir, etkilidir. Dediğin gibi başka partilerden de oy alma ihtimali olan da birisidir ayrıca. Mesela Bilal Erdoğan'da o avantaj yok. O CHP'den, ne bileyim İYİ Parti'den, işte Zafer Partisi'nden, yeniden Refah'tan falan zor zor oy alması. Ama burada başka partilerden oy alma ihtimali olan birkaç kişi var, evet. Şimdi Selçuk Bayraktar onlardan biri. Berat Bayraktar içinse ben de senin gibi düşünüyorum.
Albayrak. Berat Albayrak.
Onun işi bayağı zor. Çünkü Yanlış söyledim, düzeltiyorum. Berat Albayrak. Berat Albayrak bakanlığı bence başarılıydı bu arada, söyleyeyim. Yani ekonomik olarak bazı hamleleri, hatta marjinal hamleleri fayda bile sağladı. Fakat konu bu değil. Yani siyasette öyle bir şey ki bazen bir şeyler başarmış insanı bile siyasetin farklı nedenlerle sıkıntısı oluyor o insanların. Berat Albayrak'ın parti içinde, AK Parti'nin içinde bazı kişilerle ters düştüğünü veya sıkıntısı olduğunu duyduk. Bu yanlış da olabilir. Yani ben çok iyi bilmiyorum. AK Parti'ye yakın gazeteci arkadaşlar bu bilgileri daha kolay verebilirler sana. Dolayısıyla biraz zor görüyorum. Seninle aynı fikirdeyim. Hakan Fidan çok etkili ve önemli adaylardan biri. Hatta bence bu saydığımız 5 kişi içinde en öne çıkabilecek kişilerden birisi. Her ne kadar İbrahim Bey'le, yani İbrahim Kalın'la veya ne bileyim başka siyasilerle AK Parti içindeki problemi var desen de veyahut da işte siyasi anlaşmazlıkları var desen de neden bir avantajı var? Şimdi Hakan Fidan'ın şöyle birkaç, onun da avantajlarını söyleyeyim. Bilal Erdoğan ya da Selçuk Bayraktar gibi. Şimdi Hakan Fidan'ın en önemli avantajlarından birisi gerek bakan olduğu dönemde, gerek işte Tayyip Bey'e çok yakın olduğu dönemlerde, gerekse MİT Başkanlığı döneminde filan hiç muhalefete yönelik bir kelime sarf etmemiştir. Ya bir iki kelime eleştirdiği olmuştur. Ama yani böyle ağır hakaret, bırak hakareti, eleştiri bile yapmaz. Muhalefetle hiç uğraşmamıştır Hakan Fidan. Diyeceksin ki bunun ne önemi? Çok önemi var. Niye? Şimdi düşünsene bir CHP seçmeni, bir İYİ Parti seçmeni, bir Zafer Partisi seçmeni. Hakan Fidan kim? MİT'te başkanlık yapmış, Dışişleri Bakanı olarak mekik dokuyan bir insan. Muhalefetle hiç uğraşmamış. Yani bu bir çeşit herkese saygı duymak, herkesin hukukuna, anlayışına saygı duymak. Böyle enteresan bir yaklaşım var. O onun avantajı Hakan Fidan'ın. Numan Kurtulmuş da onun avantajı nedir? Onun da sakin bir üslubu var. O da pek kimseye şey etmez, yürümez. Yani muhalefete de ağır suçlamalar yöneltmez, ağır eleştirilerde bulunmaz. Bu tabii önemli bir faktör. Henüz yeni lider olacak birisi için önemli faktörler bunlar. Dolayısıyla ben bu listede senin gibi Hakan Fidan başta olmak üzere, evet Selçuk Bayraktar olsun, ne bileyim Numan Kurtulmuş olsun, ciddi şansları olduğunu ve yani AK Parti'yi bir eştiyse bir tutma. Çünkü Erdoğan gerçekten 23 yıldır seçim kazanıyordu. Şimdi beğenirsin beğenmezsin. Yani diyorlar ya seçimler hileli mi? Ne hilesi ya? Hile olsa 2019 senesindeki seçimde Ekrem İmamoğlu kıl payı kazanmıştı. Hile olsa o kıl payı verirler miydi Ekrem İmamoğlu'na?
Binali Yıldırım'ın karşısında AK Parti adayı olduğu o seçimde kıl payı kazandı ya, 40 bin oyla mı 50 bin oyla, hatta seçimi tekrarlattı. Hile kapasitesi olan biri 50 bin oyu sandıklara atıverir ya. Hile mile yok. Bunlarla kendimizi kandırmayalım. Onu bırak.
Peki.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde 49,5'la mı ne kaçırdı şu önceki yılki seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan. Dolayısıyla ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Seçimde hile mile olmayacağı için insanlar ne yaparım ne yapamama bakacaklardır.
Peki. Peki şimdi CHP'yi soracağım ama önce şu kişiye bir cevap vermek istiyorum. Burcu Kahriman. Kimdir nedir bilmiyorum. Bir kadın mı yoksa erkek mi onu bile bilmiyorum ama Özlem Hanım yatak odasınızdan mı yayın yapıyorsunuz? Çok ciddi bir gazetecilik örneği olsa gerek. Hakan'cığım seni alayım da ben böyle rahat rahat bir cevap vereyim şu kişiye bir saniye. Burcu Hanım siz kimsiniz, nesiniz, nereden yazıyorsunuz bu yorumu bilmiyorum ama burası benim evet otel odam. Club Med'deyim şu anda Antalya'da yayının başında da ifade ettiğim gibi. Sizin herhalde otel odası ya veya da yani böyle bir odadan yayın yapıldığını gördüğünüz zaman aklınıza ilk seks geliyor herhalde. Bu ima bu benim anladığım kadarıyla. İğrençsiniz. Kimsiniz bilmiyorum ama yani troll müsünüz, nesiniz, ne haltsınız artık? Yani gerçekten yani bıktık artık sizden. Şurada nitelikli bir fikir tartışması yapıyoruz. Doğru düzgün bir gazetecilik, bir yayıncılık yapıyoruz. Sürekli olarak Türkiye'nin fikir iklimini, yayıncılık iklimini, ifade özgürlüğü iklimini çölleştiren, ne ödüğü belirsiz, kim olduğunu bilmediğim sizin gibi insanlardan bıktık biz kardeşim. Tamam? Hadi güle güle. Özür dilerim Hakan'cığım. Şimdi biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi CHP ile ilgili de gene 3 isim soracağım sana. Birisi şu anda tutuklu olarak yargılanan Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı. Adaylığının önünde bence birçok engel var ama yani diploma başta olmak üzere, çünkü az önce Anayasa 101'i gösterdim. Al burada. Yani bu zaten kendi başına bu madde değişmiyorsa eğer bir engel teşkil ediyor ya da diploma iptalinin iptalini sağlayamıyorsa İmamoğlu'nun avukat heyeti ciddi bir engel var. Ama Özgür Özel ısrarlı bir şekilde ve son derece erdemli bir şekilde Cumhurbaşkanı adaylarını İmamoğlu olarak duyurdu ve bu kampanyada devam ediyor. Sence yani İmamoğlu ile ilgili şunu sorayım. Adaylaşma ihtimali bütün bu iklime rağmen hala var mı? İmamoğlu Özgür Özel'le birlikte ve CHP'nin bu stratejisiyle birlikte tutuksuz yargılanabilir mi? Tutuksuz yargılanırsa ve diplomasının iptalini iptal ettirebilirse zaten adaylaşmış demektir. Ve bugün senin yaptığın son araştırmalarda şey gözüküyordu. Nasıl diyeyim? Bu İsimler arasında Erdoğan'ı yenen iki isim Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu açık ara çıkıyordu. Hala öyle mi? Diğerisi tabii ki Mansur Yavaş, Ankara'nın Büyükşehir Belediye Başkanı. Çok sessiz, son dönemde daha da sessiz. Sen bir konjonktürde adaylaşacağını düşünüyor musun? Ben örneğin Erdoğan'ın aday olmadığı senaryoda Mansur Bey'in aday olma ihtimalini daha yüksek görüyorum. Sadece CHP'nin aday olma potansiyelini mi görüyorsun yoksa farklı bir ittifakın içinden de Mansur Bey'in adaylaşması ihtimalini görüyor musun diye sorayım. Son olarak da son dönemde CHP seçmeni arasında da çok ciddi olarak yükselen isim Özgür Özel. Hatta Ecevit'le falan kıyaslamaya başladılar Özgür Bey son dönemde. Araştırmalarda da görüyoruz en beğenilen siyasi liderler meselesinde çok ciddi bir yükseliş yakaladı. Bu üç ismi nasıl değerlendiriyorsun Hakan'cığım? Bir de bunu sormak istiyorum. Tabii buna şeyi de ekleyebilirsin. Sence mesela DEM Parti'nin bir cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Örneğin Selahattin Demirtaş gerçekten de tahliye edilip cumhurbaşkanı adayı olarak adaylaşabilir mi?
Evet, şimdi önce CHP adaylarını hemen kısa kısa yine ele alalım.
Tamam.
İlginç bir yerden başlamak, girmek istiyorum. Son birkaç ay öncesine kadar CHP'nin çok etkili iki tane Cumhurbaşkanı adayı vardı. Farklı nedenlerle çok etkili. Birisi Mansur Yavaş, birisi Ekrem İmamoğlu idi. Uzun bir süre Mansur Yavaş önde çıkıyordu, Ekrem İmamoğlu ikinci sırada çıkıyordu. Bir ara Ekrem İmamoğlu tekrar öne geçiyor ve Mansur Yavaş ikinci çıkıyordu. Fark etmez. İkisi de CHP'nin yüksek oy alabilecek iki aday profili iken bundan 2-3 ay önce, yani şu 19 Mart mı İmamoğlu tutuklanması? Evet. Demek ki Mart sonu, Nisan ve Mayıs boyunca bu iki ay içinde bir Özgür Özel faktörü çıktı ortaya ve bu nedenle bu iki önemli isme gerçekten senin de belirttiğin gibi üçüncü önemli bir isim de ilave edildi. Özgür Özel. Çünkü bu iki ayda gerek İmamoğlu'na sahip çıkış tarzı, gerek muhalefete, iktidara karşı o güne kadar olan saygılı tutumunu birdenbire değiştirip, çünkü siz faul yaptınız diyerek, kestirme söylüyorum, özet söylüyorum, yanlış yaptınız, adını da darbe koyuyor zaten yapılan hareketin. Siz bunu yaptığınız için biz de bundan sonra böyleyiz moduna geçerek çok sert, ağır eleştiriler dolu bir muhalefete başladı.
Bunu da bile belli bir efendilik çerçevesi içinde yaptı. Şimdi benim gözlemlerim bunlar. Dolayısıyla son 2 aydaki gerçekten şaşırtıcı performansıyla Özgür Özel de çok ciddi 3 adaydan biri haline geldi. Önce bir bunu tespit etmek istedim. Çünkü resmen 2 adayı vardı CHP'nin. Bu arada hala canının sıkıldığını görüyorum. Gerekenleri söyledim, ben de dinledim. Canını sıkma. Sen de açığız ya.
Yo yo iyi.
Tamam.
Gayet iyi, gayet iyi. Sıkıntı yok Hakan'cığım. Devam lütfen.
Şimdi 3 artı 3 etkili isim var. Peki kim ne yapar, kim ne olur, hangisi olur? Şimdi bir kere CHP adayını açıkladı. Ekrem İmamoğlu. Ha efendim, diplomasıyla ilgili bir yasal süreçte bir aksilik çıkar, diplomasını alamaz ya da bir teyit edilir, neyse kelime. Diplomasını alamazsa zaten aday olması çok mümkün değil. Çok üniversite mezunu olmayan aday olamıyor biliyorsun.
Evet, işte Anayasa 101.
Ha.
Cumhurbaşkanı 40 yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış, milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından doğrudan halk tarafından seçilir ama Gökhan Akay da haklı. Aynı madde diyor ki Cumhurbaşkanının görev süresi 5 yıldır. Bir kimse en fazla 2 defa Cumhurbaşkanı seçilebilir.
Evet, yani aynı maddede eğer o maddeye başka bir sebep bulacaksanız diyorsun, o zaman öbürü madde de ona göre yorumlanabilir diyorsun. Ama tabii farklı şeyler söylüyorlar. Neyse, şimdi biz gelelim. Bir, diploma nedeniyle problemi çıkarsa Ekrem İmamoğlu'nun, CHP resmi olarak benim adayım diye resmi olarak açıklayamaz. Üstelik adaysız kalmış olur. Mecbur başka bir aday açıklamaya, mecburiyetinde kalabilir. Keza tutukluyken işte ceza tahakkuk etmemişse biliyorsun aday olabiliyor. Ama eğer ceza tahakkuk etmişse de aday olamıyor gibi gibi. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun zaten bu hukuki problemleri çözülürse CHP'nin adayı belli Özlem. Ekrem İmamoğlu adayını oyla seçti. Hatta şeylere de oy kullandırdı ya. Başkalarına da oy kullandırdı yani. Daha doğrusu başkaları derken parti üyesi olmayan vatandaşlara da oy kullandırarak 15,5 milyon mu diyorlar? Nedir rakam? Unuttum şimdi.
Evet, 15,5 milyon dayanışma sandıklarında toplam oy toplandı. Özgür Özel'in açıkladığı son rakam erken seçim olsun diyenlerin de sayısı 20 milyona yaklaşmış yine imza kampanyalarında.
Şimdi dolayısıyla zaten CHP'nin adayı belli. Ha, hukuki bir engel çıkarsa, o tarihe kadar bir suç açıklanırsa filan, Böyle bir durumda iş kalıyor, Mansur Yavaş mı olacak, Özgür Özel mi olacak? Tahminimce muhtemelen ki anketlerini yapar CHP'liler ya da başkalarının yaptığı, objektif insanların ya da bizlerin yaptığı ya da ne bileyim hatta iktidarın yaptırdığı anketlere bakarlar. Hangisi fazla yüksek oy alabiliyorsa aday olarak onu belirlerler. Benim tahminim bu. Üç adayla ilgili. Ama diyeceksen
İkisi de kazanır mı? Yani hem Özgür Özel hem Mansur Yavaş hem de İmamoğlu AK Parti'nin herhangi bir adayına karşı Erdoğan dahil, diğer konuştuğumuz aday adayları dahil kazanma potansiyeli var mı?
var var. Dedim ya, iki tane adayın kazanma potansiyeli vardı. Şimdi üçüncü bir aday eklendi. Üçünün de var.
Üçünün de var.
Yani tabii üçünün de var. Özgür Özel de o açığı çok hızlı kapadı. Yani bakma anketlerde şu an Özgür Özel bu üç aday arasında üçüncü çıkıyor olabilir. Nitekim üçüncü çıkıyor şimdilik. Ama bu hızla birazcık değişiyor ve diyelim ki CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Özgür Özel olursa hemen hızla partilere bakıyorum. Yani AK Parti'den alacağı oy İmamoğlu kadardır veya fazlasıdır. Mansur Yavaş kadardır, fazlasıdır. Ne bileyim MHP'den de alacaksa bir oy, alacağı oy derken ama 0-1'dir ama 1'dir ama 3'tür. Rakamı bilmiyorum. Ya da başka partilerden de kolay oy alabilecek bir insan haline geldi diyorum Özgür Özel. Bu özellik zaten Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş da vardı. İkisinde de bu mevcuttu. Ha, ikisinin arasında bir ölçü aldığımızda da mesela Mansur Yavaş merkez sağ, milliyetçi, efendim sağ tandanslı seçmenden çok kolay oy alır. Dem'in de en az 3-4 puanından oy alır. İkinci tur için söylüyorum. Dem aday göstermesi söylüyorum. Selahattin Demirtaş'ı söyleyeceğim şimdi. Ama İmamoğlu'nun adaylığı teyit edilirse o Dem'den silme oy alır. CHP seçmeni, İYİ Parti, Zafer ikinci turda ona oy verirler. Sadece İmamoğlu'nun MHP ve AK Parti seçmeninden de konsolide olmayanlarından oy alma ihtimali olur. Dolayısıyla hepsinin kendine göre avantajları var bu üç kişinin. Yani üçünden hangisi olsa CHP için aa bu oldu iyi olmadı tablosu olmaz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu olayında olduğu gibi değil olay. Çünkü açıkçası ben o tarihte söylüyordum. Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa seçimi 3-4 puanla kaçırır CHP diyordum. Nitekim 3-4 puanla kaçırdı. 52,5'a 47,5 bitti. Ama o tarih
O zaman sen bugün için diyorsun ki, son sorum da bu olmuş olsun. CHP'nin artık herhangi bir kazanacak aday tartışması ya da sorunu kalmadı diyorsun. Hepsi kazanacak aday bu üçü de diyorsun.
aynen öyle. Dediğim bu. Yani iki tane böyle adayı vardı. Ki adayı da belli şu anda oylamayla seçtiler Ekrem İmamoğlu. Bir hukuk engel çıkarsa Mansur Yavaş veya Özgür Özel, bana göre Özgür Özel ısrarla adayımız Mansur Yavaş olur dese de Özgür Özel de Mansur Yavaş kadar artık etkisi olabilecek bir kişi haline geldi. Bu son 2 ayda özellikle.
Peki. Peki. Hakan'cığım bence çok güzel bir analizdi. Yani sakin sakin bütün meseleleri veriler eşliğinde ve bugünün gündemi eşliğinde konuştuk. Çok teşekkür ediyorum katılımın için sana.
Rica ederim.
Sağ ol. Eline emeğine sağlık Sonar'da da selamlar gönderiyorum. Eksik olma.
Hoşça kalın.